Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren önemli haberleri sizlere ulaştırmaya devam ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, 2024 emekli Temmuz zammı ne kadar olacak? Her yıl iki kez Ocak ve Temmuz dönemlerinde maaşlarına zam alan emekliler 2024 yılının ilk 6 aylık dönemi için %49.25 oranında maaşlarına zam almıştı. Ocak, Şubat, Mart, Nisan ve Mayıs ayları için açıklanan enflasyon verisiyle birlikte 5 aylık enflasyon farkı, dikkat, 5 aylık enflasyon farkı %22.72 olarak açıklandı ve kesin. Böylelikle emekliler Mayıs ayı itibarıyla dikkat %22.72 enflasyon farkını, maaş zammını şimdiden hak etmiş oldular. Son yapılan Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketine göre 6 aylık enflasyon %25.46 olarak hesaplandı. Bu hesaplamalar Temmuz ayında açıklanacak olan Haziran ayı enflasyonuyla aynı doğrultuda gelirse, eğer emeklilerin alacağı zam oranı enflasyon farkına bağlı olarak dikkat %25.46 olacak değerli izleyicilerimiz. Bununla ilgili çeşitli senaryolar var emekli maaş zammı ile ilgili. Emekli maaş zammı büyük oranda netleşse de artışın kime nasıl yapılacağı yönünde kafalar karışık durumda. Zam oranının kök maaşa mı yoksa en düşük emekli maaşına mı uygulanacağı merak ediliyor. 6 aylık enflasyondan kaynaklanan zam oranı normal koşullarda kök maaşa uygulanıyor. Kök maaşlar enflasyon ile artmasına rağmen en düşük maaşın altında kalıyorsa emekli en düşük emekli maaşını alıyor. Emeklilerin kazançlarına göre hesaplanan net tutarı gösteren kök maaş, emekli maaşının ham hali anlamına geliyor değerli izleyicilerimiz. Ocak ayında kök maaşı 10.000 liranın altında olan tüm emeklilerin maaşı 10.000 lirada denkleştirilmişti. Bu uygulamanın devam etmesi ve en düşük maaşının 6 aylık enflasyon oranında artırılması halinde emeklilerin en düşük maaşı 12.500 lira olacak değerli izleyicilerimiz. Tabii bu yeterli mi? Emekli vatandaşlarımızı tatmin etmeyecektir. Dolayısıyla emekli vatandaşlarımızın beklentisi maaşlarına öncelikle bir seyyanen zammın olması, tatmin edici bir seyyanen zammın olması, daha sonra da üzerine oransal bir zammın eklenmesi. Biliyorsunuz daha önceden memur vatandaşlarımıza 8.000 TL seyyanen zam yapılmış. Daha sonra bu %49.25 zam gördüğünden dolayı yaklaşık maaşlarına şu anda 12.000 TL bir seyyanen zam eklenmiş durumda. Kime? Çalışan memurlara. Ancak bu memur emeklilerine ve diğer emeklilere eklenmemişti. Dolayısıyla emekli vatandaşlarımızın da beklentisi nasıl ki çalışan memurlara seyyanen zam yapıldıysa kendilerine de belirli bir miktarda seyyanen zammın yapılması, daha sonra üzerine oransal bir zammın yapılmasını bekliyorlar.
Gelişmeleri takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz değerli izleyicilerimiz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız değerli emekli vatandaşlarımız.